Yani biz bir şey yapmadıktan sonra mevcut siyasi partilerin bizim adımıza bir şey yapacağını ve onlardan da büyük beklenti içine girilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece kendinize iyi gelmesi için mücadele edin. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Anabilim dalında öğretim üyesi olarak görev yapmaktaydım. Şu an uluslararası alanda öğrencilere, üniversitelerdeki öğrencilere doktora ve üst düzeylerde danışmanlık ve terapi hizmetleri bireysel olarak evden sunuyorum. Amerika'daki, Almanya'daki, İngiltere'deki, Avustralya'daki iyi üniversitelerdeki öğrenciler akademik background'umuzdan, altyapımızdan faydalanırken ülkemizdeki insanlar bunlardan faydalanamıyor. Tabii ki biz kaybettik ama benim inancım ülkemizde yaşayan, ülkemizdeki akademik çalışma yapan öğrenciler ve diğerleri daha çok şey kaybettiğini düşünüyorum. Şöyle kısacası kanun hükmünde kararnamelerle bir gecede insanların işten atılmasını tam olarak bir travma olarak tespit edebiliriz. Ben kendimden yola çıkarak aynı süreçleri hani damdan düşenler olarak birisi olarak söylemek gerekirse bir şekilde mevcut şekillerde birincisi mücadele etmek. Çünkü insan haksızlık yere getirir zaman bu haksızlıkları gerekli mücadele yerine getirmediği sürece hiçbir zaman bunu atlatamaz. Dolayısıyla umut ancak çabalayanlar, girişinde bulunanlar için vardır. Dolayısıyla bu manada benim ümidim var. İstanbul doğumluyum, evliyim, 3 çocuk babasıyım. İhraç akademisyenim. Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayken Psikolojik Danışmanlık Rehberlik Bölümünden ihraç oldum. Yıl 2017 Ocak. Yani ihraç olduğumuz zaman bize açıkçası açık bir gerekçe sunulmadı. Sadece iltisak ve irtibatlı olmak nedeniyle açığa alınmıştık. Sonra da üniversite bize herhangi bir sebep sunmaksızın 679 KHK listeyle ihraç olduğumuzu diğer kamu emekçileri gibi internet üzerinden öğrenmiş olduk. Kesinlikle böyle bir şey beklemiyorduk. Eşim de öğretim üyesiyken İngilizce bölümünden ihraç oldu. Yaklaşık 4-5 ay açıkta kaldık. Açıkta kaldığımız sürece her zaman göreve döneceğimizi düşünüyorduk. Çünkü aklımıza açık olarak herhangi bir işlediğimiz suç gelmiyordu. Dolayısıyla Yani uzun bir süre ben yargılama süreçleri de geçiriyorum. Bu konulara anlam veremedik. Ama nihai olarak şu anki kanımız politik nedenlerden dolayı eşim ve ben ihraç olduğumuzu düşünüyoruz. Yani sonradan ben yargılandım. 6-3 ceza aldım. Yargıtay'dayım dosyam. Yani gerekçe olarak daha önce cemaate ait bir üniversitede çalışmıştım. Eşim de daha önce çalışmıştı. Birincisi bu. İkincisi Süleyman Demirel Üniversitesi'ne girdiğimiz zaman da ki rektör de FETÖ'den içeri yattığı için FETÖ yapılanması çerçevesinde girdiğimiz varsayıldı. Bank Asya'da bir banka mahkeme kanadı nedeniyle bir para yatırmıştım. O parayı da FETÖ talimatı çerçevesinde yatırdığımıza herhangi bir delil olmaksızın varsaydılar. Aslında şöyle, mahkemede ben tam tersi parayı niçin yatırdığıma dair delil sunmalarına rağmen, delillere rağmen varsayımla hareket ediyorlar. Ben Süleyman Demirel Üniversitesi'ne hangi gerekçeyle, hangi referansla giydiğimi göstermeme rağmen o açık referansları ve tanıklıkları dikkate almaksızın gene varsayıma yola çıkarak sonuca varıyorlar. Benim de açıklayamadım. Yani program kullandığım iddia ediliyor ama programda kiminle konuştuğum, hangi mesajları gönderdim, programla, yani ByLock programından bahsediyorum, İçerik ve hatta mesaj, herhangi bir şey yok. Artı yaklaşık 3 yıl cep telefonum emniyette kaldı. Emniyetim telefonunda ise herhangi bir şekilde bu programa ByLock kullandığıma dahi bir ize rastlanmadı. Ona rağmen sadece iki polisin imzasıyla herhangi bir başka delil olmaksızın ByLock kullandığımı, bütün bunları dikkate alarak ceza almış oldum. 9 ayda hapiste kaldım. Şöyle 9 ay hapiste kaldım. İlk 2017'nin başında olduğu için biraz hapishanede daha sıkı olduğu zamanlardı. Nezarethanede 7 gün kaldım ve kesinlikle nezarethanede hangi nedenlerle kaldığınız açıklanmadı. Sadece sorgu sırasında hani bütün bunlar okundu. Ama kesinlikle onların önceden hazırlamış olduğu bilgiler çerçevesinde, hani siz söylediklerinizde kesinlikle delillere dahi itibar edilmeden varsayımlara ve benim tahminim istihbarat notlarına dayalı olarak işlem yaptıklarını gördüm. İçeri girdiğimizde önemlisi 3 tane koğuş değiştirdim 9 ay içerisinde. İlk koğuşuna kaldığımda yaklaşık yani 20 kişilik tahminen söylüyorum koğuş için 46-47 kişi kalıyorduk. Tek tuvaleti vardı.
Gelip gardiyanlar içeri mesela süpürgenin veyahut da çekçekin sapını kırıp gidiyorlardı bu size şey diye. Yok tabi bıçak falan olmadığı için kendi yapmak için o yapmış olduğumuz şeyi toplayıp gidiyorlardı. 15 Temmuz'un devresinde bir gece koğuştayken bir sürü gardiyan içeri girip içerideki bütün, o zaman çok endişelenmiştik. Dedik herhalde sonumuz geldi. Herkesi boşaltıp bizi görüşme yaptığımız her zaman ailelerimizle odaya götürdüler. Sırtımızı yaslandırdılar. Biz de ne olduğunu anlayamadık. Hani niye oluyor böyle bir şey falan diye. Anlayamadık. Dolayısıyla o bizim yaşamımız bir korku. Epey durduk. O sırada iki tane arkadaşı koğuştan aldılar, götürdüler. Niye götürdüğünü anlayamadık. Söylemedik. Hani herkesin tabii farklı fikirlerde bulunuyordu. Çünkü gecenin yani o 9-10'uydu akşamın onun dahası. O saatte hani böyle bir şey yaşamış olduk. Ondan sonra işte tam o koğuşa alışmış derken zaten hani zor şartlar kalıyorsun. Bir gece çağırıp Bahadır Bozoğlan senin için koğuşa alacağız. Ondan sonra Bahadır Bozoğlan senin için koğuş alacağız deyip koğuş değiştiriyorlardı. Artı işte adli mahkumları bazen araya katıştırıyorlardı falan. Bu tür yıldırma politikaları hani oluyordu. Arama süreçleri uzatılıyordu. Ailelerimizle görüşme süresi kısaltılıyordu. Ve hatta istediğim bazen görüşmeler oluyordu, bazen olmuyordu. Bu tür tutarsızlıklar oluyordu. Ve hasta olduğumuz zaman önemlisi bir ara koğuşun tamamı hasta olmuştuk yakını şeyde. Ben revire gidememiştim çünkü bir kontenjan varmış. Belli bir sayıda arkadaşı kabul ettiler. Bizi kabul etmediler. Biz de diğer arkadaşıyla aldığı ilaçlardan faydalandık falan. Yani bu tür şeyler yaşadık genel olarak. Uzun yıllar hani akademisyen ya da doçent ya da bu tür akademik şeye gelmek uzun yıllar emek vermek gerekiyor. Yani bu emeklerin sorgusuz, sualsiz ve hukuki bir kanıt sunulmaksızın eline alınması bir insan için çok zor ve özellikle bunu devlet kanalı yapılmaması çok zor bir şey. Tabii ki içeriden çıkınca çeşitli akademik şeylerden çok iş, yani kendi yaşamımızı sürdürmek için çeşitli işler denedik. Yani pazarlama falan yapmayı denedim. Yani eşim 3 ay, kızım 3 aylıktı ben hapse girdiğimde. O sırada sonuç itibariyle hiçbir yere başvurduğunuz zaman başvurular kesinlikle kabul alınmıyordu. Yani dolayısıyla eşim koleje başvurmuştu. Şartlar uymasına rağmen milliyetinden gelen uyarıyla işe alınması müsaade edilmedi. Ben de aynı şekilde İstanbul'da ben özel üniversite anlaşmama rağmen ilk zamanlarda bu KHK'lı olması bile kabul edilmedik. Ayrıca dediğim gibi anlamadığımız işler olduğu için pazarlama vesaire bu konularda bayağı zorlandık. Çünkü hiç anlamadığımız şey olduğu için nasıl yapacağımızı bilemedik. Şu an itibariyle ne kadar olsa da Türkiye'de herhangi bir çalışma sahası bulamıyorum ama uluslararası olarak yaptığımız işler var. O şekilde yurt dışında çeşitli üniversitedeki öğrenciye danışmanlık yapıyorum. Oradan biraz gelirim oluyor.
Yani iyi bir akademisyen sayılırım. Dolayısıyla doktora ve üzeri düzeydeki araştırmacılara yol gösteriyorum. Analiz yapıyoruz, istatistik yapıyoruz, onlara rehberlik yapıyorum. Dolayısıyla dünyanın uzak yerlerinden öğrencilerle, ana dil İngilizce olan öğrencilerle görüşüyoruz. Ama Türkiye'de böyle bir şansımız yok. Dolayısıyla bu manada Amerika'daki, Almanya'daki, İngiltere'deki, Avustralya'daki iyi üniversitelerdeki öğrenciler akademik background'umuzdan, altyapımızdan faydalanırken ülkemizdeki insanlar bunlardan faydalanamıyor. Tabii ki biz kaybettik ama benim inancım ülkemizde yaşayan, ülkemizdeki akademik çalışma yapan öğrenciler ve diğerleri daha çok şey kaybettiğini düşünüyorum. Yani biz kaybettiysek ülkemizin bu konuda 3 kaybettiğini düşünüyorum. Mesela biz ayrılmadan önce Isparta Süleyman Demirel Eğitim Fakültesi performans olarak 5. sıradaydı. Ama şu an çok gerilere hani düştüğünü duyuyoruz. Dolayısıyla hem fakülte olarak hem öğrenci olarak bu akademik ortamlardan faydalanamadı. Ama biz bir şekilde akademik çalışma sırada farklı dünya farklı yerindeki öğrencilere akademik destek vermeye bu şekilde kendimizi geçindirmeye çalışıyoruz. Ama mahkememiz devam ettiği için kaygılarımız devam ediyor. Aynı zamanda terapistim. İşte bugün de şey vardı. Yurt dışından diğer kişilerle terapi yapmaya devam ediyorum. Türkiye'de bu ortamlarda tanıdıklar olsa çalışmamıza müsaade edilmiyor. Farklı ülkelerden kişilerle görüşüyoruz gene bu şekilde. Bu manada yeni kapılar açıldığını söyleyebilirim ama ülke anlamında zaten ülkenin durumu ortada. Çok söz söylemeye gerekiyor herhalde. Şöyle kısacası kanun hükmünde kararnamelerle bir gecede insanların işten atılmasını tam olarak bir travma olarak tespit edebiliriz. Çünkü insanlar dışarıdan kaynaklı olarak yaşam şekilleri, bulundukları yaşam ortamını terk etmek zorunda kaldılar. Yani bir bakıma soykırıma maruz kaldılar. Dolayısıyla bu manada ani değişikliklerde travma sonrası stres bozukluğu genelde insanlar yaşıyor. Bu da toplumsal olarak ait hissetmeme veya bu aidiyetlik ya da düzenin bozulmasından dolayı yoğun stres, kaygı ve depresyon yaşadıklarını ben de bunları kendim yaşadığımı, deneyimlediğimi gözlemledim. Bunları aşmak için nasıl yapmamız gerektiği noktasına geldiğimizde ise ben kendimden yola çıkarak aynı süreçleri hani damdan düşenler olarak birisi olarak söylemek gerekirse bir şekilde mevcut şekillerde birincisi mücadele etmek. Çünkü insan haksızlık yere getirir zaman bu haksızlıkları gerekli mücadele yerine getirmediği sürece hiçbir zaman bunu atlatamaz. Çünkü baş etme becerilerden önemli şey baş etmek için mücadele etmek gerekiyor. Dolayısıyla bu haksızlıkları ilk önce insan kendisine, doğrusundan yakınlarına ve bulduğu bütün platformlarda ifade etmesini, onun dışında da Bir şekilde üretmesini, yani bulunduğu uygun ortamlarda deneyimlerini üretime geçirmesini tavsiye ediyorum. Ayrıca gözlemlerimiz bu şekilde yapanların, esnaflık yapanların, bir şekilde işiyle alakalı dışında üretime geçenlerin psikolojisini daha sağlam bir şekilde koruduklarını gözlemliyoruz. Dolayısıyla temel itibariyle önemlisi haklarını aramak, mücadele etmek. İkinci olarak da bireysel olarak üretkenliği sürdürmek. Yani toplum içerisinde evde gizli kalmak yerine görünür olmaya çalışmak lazım diye düşünüyorum. Ya burada dedim ki hem mücadele etmek, iyi hissetmek anlamında hem Konya'da hem de Ankara'da çeşitli partileri ziyaret ettik. Konya'da hem iktidar partilerini, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, evet, Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi, Halkların Demokrasi Partisi, Büyük Birlik Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi, bütün partilerin il başkanları ziyaret edip kendimizi ifade ettik ve yüzlerine yapmış olduğu hataları söyledim ve yarın da gidip söylemeye devam edeceğiz. Artı diğer sendikaları da hani ziyaret ettim kendim hükümete yakın. Çünkü bir şekilde bilmeleri gerekiyor. İnsanlar hani yanlış yaptıklarını ifade etmedikten sonra kendine doğru geliyor olabilir. Bunu açıkça ifade etmek gerekir. Bunların yanlış olduğunu. Üçüncü olarak da yerel ve diğer basın kuruluşlarına mümkün olduğu kadar hem sosyal medyada Twitter etkinliği hem de yerel ve ulusal kanallarda da yaşadıkları mağduriyetlerini ifade etmesini tarihe tanıklık adı anlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Biz bunları yaptık. Kendim yerel kanallarda bunu yaptım. Aynı zamanda diğer kanallarda mümkün olduğunca yapmaya çalıştık. Artı KHK'lılar da önemli mücadelelerden bir tanesi olarak birbirlerine destek vermeleri ve diğer sosyal medya ve etkinliklerde bir yere gelmeleri de önemli olduğunu düşünüyorum. Burada Konya çerçevesinde mümkün olduğu kadar ilk zamanlarda, hani ilk şey olduğu zamanlarda bile piknik yani düzenleme, bu arkadaşlardan ihtiyaçları görme, alışveriş yapma, böylece hani en azından var olma, kendi sosyal ortamını oluşturma, bu birliktelik gücüne yararlanma hem sosyal anlamda hem de psikolojik anlamda güçlü kıldığını ve varlık mücadelesine katkıda bulunduğunu gördüm. Ayrıyeten kesinlikle insanların suçluluk psikolojisinden çıkıp bu haksızlıkları yapanları uygun platformla, uygun dille ifade etmelerini gerektiğini düşünüyorum. Yani bazen bunu görüyorum. Sert, kırıcı dil kesinlikle kullanmamak lazım. Dikkati başka yöne çevirmek anlamında. Sadece yapılan hata neyse onu uygun hukuki dille ifade etmek gerektiğini düşünüyorum. Bir şekilde milletvekilleriyle de hani ben bireysel olarak çeşitli partilerin görüştüm.
Sonuç itibariyle ilk başlarda duyarsız kalsalar da son zamanlarda gördüğüm şekilde bu milletvekilleri yeteri desteği vermese de gündem olmasını, konuşulmasını ve daha fazla gündeme getirilmesini yol açtığını hep beraber gözlemliyoruz. Bunun önemli örnekleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin şehirlerde boyunca gezerek KHK'ların haklarını dinlemesi, bunu diğer partilerin de yavaş yavaş eşlik etmesi, kabul etmeleri. Ben bu yavaş yavaş arka planda KHK haksızlıklarının, mağduriyetlerinin dile getirilmesinde katkıda olduğunu inanıyorum. Bunları biz yaptık. Hem Isparta'da bulunduğum sürede yaptım hem de diğer KHK platformu arkadaşlarla beraber Konya'da da bunu yaptık, sürdürdük. Birincisi bu KHK'lar bir birlik olarak birbirini desteklemiş oldular. Haklarını topluca ifade etmiş oldular. İkincisi de hep beraber bu haksızlıkları yapanları ya da diğer ilgili tarafları da bilgilendirmiş olduk. Tabii ki bunlar hemen sonuç olmasa da orta vadede hakların elde edilmesi açısından faydalı olduğunu, olacağını gözlemliyoruz. Elbette yani umutluyuz ama umudun önemli temel kaynağının çaba, direniş olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ilk önce insanın kendisi haksızlık yapıldığını inanırsa ve bu konuda dile getirmek için çabalarsa, bu şart çok önemli, çabalarsa, ilgili girişimleri de yaparsa umutsuz olmaması için hiçbir sebep yok. Ama yok evde oturduğu yerde hiçbir harekette, davranışta, girişimde bulunmayan insanlar için de umut sadece boş bir vaatten başka öte gidemez diye düşünüyorum. Dolayısıyla umut ancak çabalayanlar, girişimde bulunanlar için vardır. Dolayısıyla bu manada benim ümidim var.
Yaşar Kömür kardeşi.
Ya açıkçası şöyle, eşim de KHK'lı, onu da belirtmiştim. O da öğretim üyesiyken, başarılı bir öğretim üyesiyken ihraç olmuştu. Eşimin sürekli söylediği şey bir önce gitmek. Hani o da uluslararası tercümanlık yapıyor şu an. Uluslararası şeylerde, şirketlerde. Bir önce pasaportlarımızı alıp gitmek istiyor. Yani bu eşimin mesela bu ülkeden ilgi çok ümidi yok. Bu manada. Benim ise yani demokratik bir ülke elde etmek için tamamen çabamıza bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani biz bir şey yapmadıktan sonra mevcut siyasi partilerin bizim adımıza bir şey yapacağını ve onlardan da büyük beklenti içine girmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama çaba sarf edenler, ilgili parti, dernek, kuruluş, basınlarla ilişkiye girip çabalayanların demokratik bir gelecek elde etmek için edebileceğimizi bu şekilde elde ediyorum. Bu manada yani hukukun sadece mevcut delillere veyahut da kanunda yazılan suçlar çerçevesinde hareket edebilmesi için siyasi yapının da komple değişmesi gerekiyor. Hani demokratik anlamda. Bu manada bir zorluk çıkmış olan KHK'larda çok görev düşüyor. Bilinçlendirmek anlamında. Yoksa partilerin, derneklerin vesaire çok bilinçli olduğunu düşünmek yanlış olur.
Bunları da bilinçlendirmek, ilgi güçle bilinçlendirmek, yön vermek için de KHK'lara büyük, büyük görev düştüğünü düşünüyorum. Yani hayal ettiğimiz ülke herkesin demokratik olarak geleceğinden emin olduğu, bugün kanunlar çerçevesinde suç olarak görülmeyen şeylerden dolayı mahkeme önüne çıkmayacağından emin olduğu bir ülke. Birincisi bu. İkincisi eşit olarak herkesin insan hakları boyutunda devlet hizmetlerinden, devlet yönünden çalışma şartları açısından eşit olarak yararlanabildiği, ötekileştirilmediği, dini, ırkı, mezhebi veyahut da milliyeti ne olursa olsun herkesin devletten ve bütün hizmetlerden eşit olarak yararlanabildiği demokratik bir ülke hayal ediyoruz. Onun dışında insanların sadece açlığa mahkum değil de istedikleri gibi sosyal olarak yaşayabildiği, aç kalmak yerine, açlık geçirmek yerine beslenebildiği, sosyal ortamlarda kendilerini ifade edebildiği ve katılımcı bir demokrasinin olduğu bir ülke hayal ediyoruz. Dolayısıyla dediğimiz gibi hani ben eşimin söylediğini bahsettim ama eğer biz de İsveç, Norveç vesaire olmak istiyorsak bir İsveçli, Norveçli kadar haklarımızı bilmeli, onun için mücadele etmeliyiz. Yoksa İsveç'e de, Amerika'ya da, İngiltere'ye de demokrasi, insan hakları, hukuk, adalet hediye edilmedi. Gayretle, çabayla elde edildi. Biz de bu gayret çabayı göstererek bunu elde edebileceğimizi umuyorum, hayal ediyorum. Yani açıkçası şunu söylemek gerekiyorum. Ya bunun sonucu ne olur bilmem. Hani konuşmalarımızın, çabalarımızın, parti ziyaretlerimizin ve hatta girişimlerimizin sonucu ne olur bilmem ama şunu kesin olarak biliyorum ki yaptıklarımızın ve hatta suç olmadığını bilmek, bunları ifade etmek müthiş bir şey. Dolayısıyla en başta buna iyi geliyor. Bana iyi gelmesi bile önemli bir sonuç olarak düşünüyorum. Sadece kendinize iyi gelmesi için mücadele edin.